Merhaba, Hatay Vatan T V kanalına hoş geldiniz. Ben Şeyma Çelik. Uzmanına Soruyorum programı ile tekrardan karşınızdayım. Bu haftaki konuğum psikolojik danışman Erkay Erinç. Hoş geldiniz Erkay Bey.
Hoş bulduk Şeyma Hanım.
Bize kendinizi tanıtabilir misiniz?
Tabii, e, ben psikolojik danışman Erkay Erinç. E, Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'nde lisans eğitimimi tamamladıktan sonra e, alanımda daha da uzmanlaşmak için e, mindfulness temel eğitimi, e, bilişsel davranışçı terapi üzerine uzmanlıklarımı geliştiriyorum. Bu yönelimde olan bir psikolojik danışmanım. E, bugün e, öncelikle Hatay Vatan T V ailesine teşekkür ediyorum. E, güzel bir program olacağından hiç şüphem yok.
Biz teşekkür ederiz.
E, başlayalım beraber.
Bugün bize nelerden bahsedeceksiniz?
Ergenlerde alkol ve madde kullanımı ile ilgili kısa bir bilgilendirme gibi olacak.
Hı hı.
Ama detaylarına ineceğiz. Altyapısına bakacağız. Ailelerimizin sahip olması gereken bilgileri onlara vermeye çalışacağım. Elimden geldiğince bu konu üzerinden ilerleyeceğiz.
Peki o zaman ilk sorumla başlıyorum. Ergenlerde alkol ve madde bağımlılığını nasıl açıklıyorsunuz?
Ergenlerde alkol ve madde bağımlılığı şöyle, şu anda günümüzün en büyük sorunlarından bir tanesi. Öncelikle E, tabii şu anda ülkemizde sağlık sorunları var. Ama bunlar e, belli başlı problemler başında geliyor. E, madde ve alkol bağımlılığı, gençlerimizin bir bataklık içerisinde e, bazı gençlerimizin olduğunu biliyorum.
Evet.
E, bunu tüm toplum, aileler de yakından ilgilendiren bir konu. E, bu tür maddeler e, uyarım gücü ve cazibesi açısından ergenlere çok e, cezbedici geliyor. E, ve arkadaş çevresi e, aslında bu konunun en önemli, en kilit anahtarı. Arkadaş çevresi e, maalesef e, yanlış yönlendirmeler sonucunda ergenlerimizi e, bu duruma itebiliyor. Ben bunu e, madde kullanım bozukluğu, alkol kullanım bozukluğunu e, arkadaş çevresi de çok bağdaştırıyorum.
Evet.
Ve ben bunu bu şekilde açıklamaya istiyorum, açıklamaya çalışıyorum. E, cezbedici hale getiriyorlar. Cezbedici hale geldiği için e, böyle kullanım bozuklukları ortaya çıkıyor. Öncelikle biraz e, bağımlılıktan bahsedeyim. Bağımlılık e, artık bir şeyin kontrolünün sizden çıkması demektir. Yani artık kontrol değildir. Bu başka bir bağımlılık da olabilir. Sigara bağımlılığı da olabilir. Ne bileyim işte e, bilgisayar bağımlılığı da olabilir.
Siz e, onu günlük rutininizde kendiniz planladığınız sürece bağımlı değilsinizdir. Mesela bir plan yaparsınız, işte e, ben bir saat bilgisayarla vakit geçireceğim dersiniz. Veya işte e, bir kadeh alacağım tabiri caizse. E, ama o artar. Onun süresi artar ve artık e, bu başlıca sinyallerden bir tanesidir. Artık o sizi kullanıyordur. Yani e, ve kendinizi de kandırmaya başlamışsınızdır. E, işler buraya geldiği zaman bağımlı oluyorsunuz. Kontrol mekanizması artık sizin elinizde değil de onun elindedir. Maddenin elindedir, alkolün elindedir veya başka bir şeyin elindedir. E, bu konuda e, artık bağımlı sıfatını e, sizin için kullanabiliriz.
E, peki ergenler neden alkol uyuşturucu kullanırlar?
Ergenler neden alkol uyuşturucu kullanırlar? Ee, öncelikle ergenler, e, ergenlik dönemi çalkantılı bir dönemdir ve karar mekanizmasının bireylerde aktif olarak çalışmadığı, yani aktif olarak gözlemlenemediği, aslında sağlıklı bir e, dalgalanma, sağlıklı bir izlenim sergilemediği bir dönemdir.
Hı hı.
Bu dönemde verilen kararlar, e, yapılan eylemler birçok defa düşünülmeli ve buna göre hareket edilmelidir. <clears throat> Bir genç yetişkinin verdiği kararla, bir e, yaşlının verdiği kararla e, bu dönemde verilen e, kararlar e, çok farklıdır. Çünkü ergenin e, karar mekanizması onlara göre daha az sağlamdır. Ve bu sağlamlığın zayıflığından dolayı e, artık şey olurlar, yani statü kazanım isteği. Yani e, çünkü sağlam bir karar mekanizması yok. Yani kişilik e, tam oturmamış, oturma aşamasında. Hani gelişmekte olan deriz biz. Gelişmekte olan diye adlandırırız. Gelişmekte olan, kişilik de gelişmekte olan, aileyle ilişkiler de gelişmekte olan. Çünkü farklı bir evreden çıkıyorsunuz. İkinci çocukluk döneminden sonra gelir ergenlik dönemi. Ee, bu dönemleri ben size anlatayım. Mesela üç altı yaş dediğimiz dönem birinci çocukluk diye adlandırırız biz. yedi on bir yaş arası işte e, ikinci çocukluk deriz. on iki on sekiz yaş arası e, ergenlik dönemi diye adlandırılır. Bu dönemlerde ikinci çocukluktan çıkıp ergenliğe giriyorsunuz ve burada artık e, dünya değişiyor. Yani ergenimizin tabirinde işte <clears throat> kimse beni anlamıyor gibi tabirler.
Evet.
Ondan sonra e, ailelerle sürekli bir çatışma hali. Yani ona iyi bir yaklaşımla sergilediğiniz zaman e, onun o sıradaki duygu durumu e, eğer sizin gibi değilse ters tepebiliyor. Ve bu süre zarfında çok büyük, ailenin rolü çok büyük.
O zaman ailenin de rolü büyük diyebilir miyiz?
Ee, bir kere bu süreci sağlıklı atlatabilen bireyler e, böyle bir e, madde kullanım bozukluğuna, alkol kullanım bozukluğuna, bağımlılığa e, sebep olacak davranışlar sergilemedikleri için bunları yaşamıyorlar. Çünkü sağlıklı bir ergenlik geçirmek, e, sağlıklı bir ergenlik döneminde ailelere çok iş düşüyor. E, çünkü biz madde kullanım bozukluğunu sadece e, ergenlerimizin problemiymiş gibi, ergenlerimizin sorunuymuş gibi görüyoruz aslında. Yani aslında böyle değil. E, bir defa burada e, ailesel faktörler, çevresel faktörler ve sosyolojik faktörler çok önemlidir. Bu üç ayaktan bir tanesi sağlam olmadığı takdirde e, diğer iki ayağın ne kadar sağlam olduğuna bakılmaz. Direkt sistem çöker ve yıkılır. E, siz e, bir şeyleri toparlamak zorunda kalırsınız. Ve e, şöyle de devam edeyim. Neden uyuşturucu, alkol alırlar? Ailede e, bu, bu yapıda, bu statüde bir rol model varsa ki bu kişi babaysa veya bir abi ise veya bir ablaysa ergende onun yaşadığı şekil, yaşadığı hayat ona cazip geliyordur ve aslında onu örnek alıyordur. Mesela bu çok bellidir. Babalarla erkek çocukları arasında veya annelerle kız çocukları arasında, yani bizim toplumumuz buna çok açık. Ee, baba, erkek çocuklar işte babaları gibi mesela yürümeye çalışırlar, babaları gibi davranmaya çalışırlar. Çünkü babayı rol model alırlar. Şimdi evde madde bağımlısı ve alkol bağımlısı bir baba varsa e, çocuğun da bu yoldan gitmesi çok şaşırılacak bir durum değildir.
Evet.
Rol model olmak derken bunu kastediyorum. E, ve bu hissi duyguyu yaşama arzusu. Şimdi e, bizim adlandırdığımız, temiz diye adlandırdığımız gençler e, bir maddenin vücutta nasıl bir şeye sebep olduğunu, ne bileyim işte nasıl bir şey yaşattığını bilmiyorlar. Yani bunu hiç yaşamadıkları için sanki bu büyük bir eksiklikmiş gibi e, çevreden böyle bir, yani bunu kullanan arkadaşları işte ya bizi işte şöyle uçuruyor, böyle uçuruyor falan filan şeklinde e, onu tam tatmin edici e, şeylerle cezbedici hale getirerek, başında da söylediğim gibi e, şey özendiriyorlar.
Hı hı. Evet. Evet.
Ve e, bu çocuklar da bunu deniyorlar. Sevgiden yoksun çocuklar, ailesi yeterince sevmeyen, e, ilgi göstermeyen, hep aşağılayan. E, zaten kişilik gelişiminin oturması gereken bir dönemde aile böyle bir yol izlerse zaten çocuk otomatikman e, madde bağımlısı olmak zorunda değil. Başka bir sorun, başka bir sıkıntı, antisosyal kişilik bozukluğuna da sahip olabilir bunun sonucunda. Saldırgan davranışlar sergileyebilir, karşıt gelme bozukluğuna sahip olabilir. Yani aslında sevginin, ilginin, ailelerin verdiği şu kadar bir sevginin, ilginin bile ergenin üzerinde çok büyük katkısı ve desteği vardır. Bunları e, göz önünde bulundurmalıyız.
Peki hocam, e, yaş grubu olarak hani dikkat edilmesi gereken yaş grubu nedir?
Ben e, alkol ve madde bağımlılığı için aslında e, dikkat edilmesi gereken yaş grubunu şimdi e, on iki on sekiz olarak adlandırıyorlar. Lakin ben bunu daha temelden alıyorum. E, yedi on bir yaş e, daha çok gözlem yapılması gereken bir dönemdir. Çünkü eğer sizin <clears throat> çocuğunuzda e, ne bileyim işte karşıt gelme bozukluğu varsa, karşıt gelme sürekli mesela saldırgan davranışlar, nasıl diyeyim yıkıp dökme, yıkıcı davranışlar.
Evet.
<clears throat> Mesela çocuğa bir şey anlatamazsın. Mümkün değil. Yani e, algı kapalıdır. Sürekli zarar verme peşindedir e, ve aileyi küçük düşürücü davranışlar sergiler. Eğer çocuklarınızda yedi on bir yaş arasında bu belirtiler var ise e, kesinlikle bir uzmandan destek almalısınız. E, uzmandan destek dediğim e, rehber öğretmeninle görüşebilirsiniz. Okuldaki rehber öğretmeni. Ne bileyim işte kişinin şart ve koşullarına bağlı. Çünkü bu dönem e, eğer sağlıklı bir şekilde geçirilirse ergenliğe daha temiz hali hazırda bir birey yetiş, gelişir ve bu süreci de kolaylıkla atlar. Yani altyapı meselesi Şeyma Hanım. Yani altyapısı ne kadar, bir binadan örnek vereyim. Altyapıyı ne kadar sağlam yaparsanız ondan sonra o binanın e, konforu, işte giriş kolaylığı, e, fiyatı ondan sonra size cazip gelir. Ondan sonra bir şeylerin e, karar verme aşamasında daha e, net olursunuz. Çünkü sağlam dersiniz, sağlam bir evde oturmak istersiniz. Ona göre bir seçim yaparsınız. Konfordu, ne bileyim işte e, akıllı olmasıydı, şuydu buydu, bunlar sonraki şeyler. Ergenlikte de bu böyledir. Siz önce e, sağlam kişilikli, psikolojik sağlamlık dediğimiz bir birey yetiştirme çabasında olmalısınız ki sonraki dönemlerde o çocuk o altyapıyla e, kendini daha iyi yerlere getirebilsin, kişiliğini sağlam oturtabilsin. Bu dönemde mesela e, yedi on bir yaş üzerine dikkat edilmeyen çok daha başka konular var. Mesela içine kapanık çocuk. İçine kapanık çocuk da madde bağımlısı olabilir. Herkes onu pasif görüyor. Ya bu hiçbir şey yapamaz. İşte iki kelimeyi yan yana bile getiremez. Ama bilemezsin. Yani ee, bilemezsin. Hiçbir şekilde bunu bilemezsin. E, bu yorumlar e, işte toplumumuzun bazı yanlış yorumları vardır. E, eğer o çocuğa gereken ilgi, e, şefkat, ne bileyim işte sorumluluk, sorumluluk çok önemlidir. Madde bağımlılığı olan gençlerin birçoğunun sorumluluk problemi vardır. E, çünkü sorumluluk sahibi değildir birey. Yani bu zamana kadar e, nasıl diyeyim herhangi bir sorumlu okula gidip gelmekten başka zaten onu da sağlam bir şekilde yerine getiremez bu süre zarfında. İlgi, dersleri ilgi kaybolur. Kaybolur.
Evet. Peki madde bağımlılığının neden olduğu ve etkilediği problemler zincirlerinden bahsedebilir misiniz?
Bir defa e, problem zinciri dediğim gibi e, derslere kaybolan ilgi. Bu ilk aşaması budur. Yani derslere mesela başarılı bir çocuğumuz vardır. Başarılıdır derslere. İlkokuldan beri takip edersiniz. Yani normali budur. Çocuklarımızı biz okula götürüyoruz. E, oraya vakit geçirmek için işte beş saat benim gözümün önünde bulunmasın.
Oraya gitsin ne yaparsa yapsın diye değil. Orada bir eğitim hayatı var.
Evet.
Eğitim toplumumuzun en önemli e, göstergelerinden, bizi yani yukarı çıkartacak en önemli seviye eğitimdir. Yani bu seviyenin, bu kalitenin arttırılması toplumumuzu bilinçlendirir, gençlerimizi e, daha aktif, daha donanımlı hale getirir.
Hı hı.
Eğitime bu bakış açısıyla bakılmalı. E, tabii şimdi başarılı bir çocuk bir anda derslere ilgi azalıyor.
Hı hı.
E, bir şüphe, ufak bir ipucu. Ondan sonra sağlam olmayan arkadaşlık ve romantik ilişkiler. Yani arkadaşlık ilişkisini şöyle açıklayayım. Yani e, maddeye bağlı, maddeye ulaşmak için arkadaşlar vardır. Yani mesela bir grupta birisi vardır. E, buna kolaylıkla ulaşabilecek bir çevrededir.
Hı hı.
Bunu kolaylıkla temin edebilecek bir çevrededir. O yüzden o grubun içerisindedir. Sevildiği için veya işte iyi bir arkadaş olduğu için değil de aslında e, çıkar amaçlı, ikinci kazanç dediğimiz e, çıkar amaçlı bir birliktelik vardır.
Hı.
Sağlam olmayan arkadaş. Romantik ilişkide şimdi <clears throat> romantik ilişki gençlerimizin şu anda günümüzde olan bir durum. Yani e, liselerde de bu var. E, yok diyemeyiz.
Evet.
Şimdi bununla e, beraber e, bu romantik ilişki maddeye bağlı bir romantik ilişki de olabilir. Yani erkek bunu temin ediyor olabilir, rahat temin ediyor olabilir. Kız bunu rahat temin ediyor olabilir. Buna sebep e, bir romantik ilişki, sağlam olmayan bir romantik ilişki vardır. Şöyle e, diğer bir madde de trafik kazaları. Mesela e, çünkü bilinç sürekli bulanık Şeyma Hanım. Yani e, bağımlı olmuş artık.
Hı hı.
E, mesela biz sabah kalkıyoruz, elimizi yüzümüzü yıkıyoruz. Mesela kahvaltı bizim için vazgeçilmez bir ritüeldir. Yani herkes tabii bunu destekleyecek değil. Ama biz millet olarak kahvaltı yapmayı severiz. Ne bileyim işte e, akşam yemeği yeriz beraber.
Evet.
E, su içeriz gün içerisinde. Bu onun gibi bir şey olur ergenin hayatında. İşte ben bugün işte onu temin etmezsem işte e, kötü olurum. Kötü hissederim. Su içmemiş gibi düşünün.
Hı hı.
Yani o seviyeye geliyor ve e, aileler bunun farkında değil. Yani ailelerden gizli çocuk bu bataklıkta. E, trafik kazaları bilinç bulanık olduğu için birisinin canına kastedebilir. Yani trafik kazası yaparak kendi canına da kastedebilir.
Hı hı.
Ailesine maddi e, bir hasar da verebilir. Yani bunu kullanan kişiler, e, kullanan gençlerin, e, ailelerin durumu her zaman iyi olmayabilir. Yani e, bu şu anda çok yanlış bir algı var. İşte zengin ailelerin çocukları bunu genelde, öyle bir şey yok. Yani fakir ailelerin çocukları da orta gelir, orta seviye gelirli ailelerin çocukları da bunları kullanabiliyorlar.
Evet.
E, ve kopuk aile ilişkileri. Kopuk aile ilişkileri, e, bir kere ergen, bunu kullanan birey e, aile toplantılarına katılmakta direnç gösterir.
Çünkü orada yapılan sohbet, muhabbet e, ve sabit duramama hali ergende e, bu diğer aile bireyleri tarafından fark edileceği için bunlara direnç gösterir.
Hı hı.
Ya ben gelmeyeyim, işte akşam mesela dedenlerle yemek yiyeceğiz dersiniz veya anneannenle gideceğiz ve işte bu katılmak istemez. Ve evimize misafir gelecek, işte beraber ailecek oturalım, işte sen de bulunmak zorundasın, durumundasın.
Hı hı.
Bunları dahil olmak istemez. Bunlardan kaçar. Bu da bir bizim için ışıktır. Ergen için de şuradan bakayım, e, problemler zincirinin son noktaya gelmesini bekler. Aslında hiçbirisi canına kastetmek için değil de e, açık artık yani ben onsuz yapamıyorum. Kendini e, erteliyor sürekli. Yani son noktaya gelmeyi aslında kaçış.
Hı hı.
Aslında son noktada su içer gibi bir, su gibi e, önemli bir zorunluluk haline gelmiş ama hala son noktayı bekliyor. Bu da problemler zincirinin e, son halkası diyebilirim.
Peki bir anne baba çocuğunun madde kullandığını veya alkol aldığını nasıl e, anlayabilir?
Şöyle Şeyma Hanım, e, bunun aslında birçok göstergesi vardır. Ben burada e, sınırlı sayıda değineceğim. Sürekli satın alınan göz damlaları.
Hı hı.
Eğer çocuğunuza e, kullanması için bir kredi kartı verdiyseniz e, ve e, bunun takibi sizdeyse lütfen o ekstreleri takip edin.
Hı hı.
Eczaneden e, sürekli satın alınan göz damlaları, kızarmış gözler, sürekli devrik bakışlar.
Hı hı. Evet.
Yani e, sizinle böyle mesela biz burada göz teması kurabiliyoruz ama o kuramaz. Sürekli gözlerini çevirmek ister. Çünkü biliyor yani gözlerde problemli bir görüntü var e, ve o da farkında.
Hı hı.
E, ondan dolayı şey yapıyor yani artık e, belli olmasın diye çaba sarf ediyor. Kendince bir çaba içine girmiş. E, yeni edinilen e, sorumsuz arkadaşlar. Yani bunun en büyük şeylerinden, göstergelerinden biri.
Hı hı.
Sizden e, gizli, sizden para çalma durumları.
Evet.
Yani e, çünkü e, bir tabii ki de tabii ki de alıp maddeye verecek e, ve mesela bir öğrencinin harçlığı tabii ailelerin e, sosyal gelirlerine göre değişir bu.
Alıp maddeye verecek.
Mesela bazısı başka türlü verir, bazısı şu kadar verir.
Hı hı.
Ama mesela belli bir rutini vardır. Her ailede e, çocuklara verilen A ailesi şu kadar veriyordur.
Evet.
E bunun üstüne çıktığında dikkat edin. Yani sürekli sizden para talep eder. Yani yalan söyleyerek. İşte genelde bu yalanlar eğitim masrafları üzerine söylenen yalanlardır.
Hı hı.
Yani işte öğretmenim şu kitabı istedi, bu test kitabını almam lazım. Ve sürekli de kontrol amaçlı koyan bunlara dikkat etmeniz lazım. Öğretmenle de irtibat halinde olmalısınız. Çocuğumuza güvenmediğimizden değil. İşte çocuğum bana bir şey söylüyor, ben ona gidip işte şey... Böyle bir düşünce şekli yok. Henüz ergen ve karar mekanizması baş, az önce söylediğim gibi aktif olarak çalışmıyor. Bu kontrol mekanizmasını bir şekilde ailelerin ve öğretmenlerin elinde tutması gerekiyor. Yani ondan dolayı, yoksa çocuğumuza güvenmediğimizden değil. Onu bataklıktan bulaşmasın, kurtaralım diye.
E bu durumda ailelerin üzerine düşen görevler nedir peki?
Aileler e, ne yapmalı? E, aslında burada e, öncelikle e, ailelerin e, kabullenici ve inkar edici olmamalı. Yani kabullenici olmalılar. E, tabii ki de bunu iyi bir araştırma sonucunda bu kabulleniciliği yakalamalılar. Ama e, inkar en büyük e, düşmanlarından biridir bu aşamada. Çünkü genellikle bunu hiçbir aile, hiçbir anne baba, hiçbir fert çocuklarına yakıştıramaz. Yani benim çocuğum, kimse diyemez ki benim çocuğum bir madde bağımlısıdır. Veya benim çocuğum iki sene sonra bir madde bağımlısı olacaktır diyemez. E, bu, bunu, bu cümleleri kullanmak bir anne baba için en zor şeylerden biridir bu hayatta.
Konduramazlar.
Konduramazlar ve inkar ederler. Tabii ben inkar ettikleri için onları suçlamıyorum. Kimsenin onları suçlamaya hakkı yok. Ama çözüm amaçlı yaklaşmaya çalışıyorum. İnkar etmemeleri gerekiyor. Durumu kabullenmeleri gerekiyor. Durumu kabullenmek problemi çözmenin yarısıdır. Öncelikle bunu bilmeleri gerekiyor. Çünkü bir tedavi planı oluşturulması lazım. Bu tedavi planının kimlerle yürütüleceği, ergenin bu süreçte ne yapacağı, aileye düşen sorumluluklar nelerdir? Bunlara karar verilmeli. Ki kabullenin ki bunun, bu adımlar atılabilsin. Ama kabullenmezsen, inkar edersen bu her zaman bir muamma olarak ve senin çocuğunun hayatını sömüren bir zehir olarak e, karşına durmaya devam edecek. Öncelikle kabulleneceksin. Kabullendikten sonra e, uç kararlar vermeyeceksin. Okul hayatın bitti. Bundan sonra okul hayatın bitti. Bundan sonra arkadaşlık ilişkilerim bitti. Hı hı. Okula ben götüreceğim, ben getireceğim, şöyle yapacağım. Bu yanlış bir üsluptur bir defa.
Evet.
Bu bizim sağlıklı görmediğimiz, e, ben merkezci, otorite ağırlıklı bir üsluptur. Ki bu üslupla e, yola çıkan e, anne babalar hiçbir zaman başarıya ulaşamamıştır. Anlayışla yaklaşan, e, sevgiyle saygı arasındaki ilişkiyi düzgün kuran, iki dengeyi iyi gözeten, çocuğun da gözünden bakabilen e, anne babalar e, başarıyı yakalama konusunda daha şanslılardır ve başarıyı da yakalamışlardır. Yani e, tedavi edilen birçok e, gencimiz var. Yani bu kesinlikle e, işte tedavi edilemez diye bir şey değil. Kesinlikle e, uç ifadelerden uzak durmaları lazım. E, şunu e, şuna aşırı dikkat etmeleri lazım. Ben bunun altını çiziyorum. E, sağlıklı iletişim onun için çok önemli. Henüz e, başlangıç aşamasında mı yoksa bir bağımlı mı? E, eğer sağlıklı bir iletişim kurarsanız bunun e, son, bu sorunun cevabını alırsınız.
Evet.
Bu sorunun cevabı sizin için büyük bir anahtardır. E, bu anahtarı iyi kullanmalısınız. Bu anahtarı alabilmek için sağlıklı bir iletişim kesinlikle şarttır Şeyma Hanım.
Ee, peki tedavi süreci dedik. Tedavi sürecinde ailelerin dikkat etmesi gereken şeyler nelerdir? Belki çocuk tedavi istemeyecek.
Ee, evet, anladım. Ee, doğru. Böyle şeyler oluyor. Ee, erken e, şimdi tedavi süreci şimdi şehirler arasında farklılık gösteriyor. Yani büyük şehirlerde mesela amatemler var.
Hı hı.
Ee, öncelikle e, ben sağlıkla ilgili olan kısmından bahsedeyim. Çok alanım değil ama bildiğim kadarıyla biraz tarif edeyim.
Hı hı.
Ee, bir arındırma süreci dediğimiz bir süreç var. Ee, bu süreçte e, doktor gözetiminde olması gerekiyor ve bu sürede bir yatış gerektirebiliyor.
Hı hı.
Ee, ama bu kişiden kişiye göre tedavi gereksinimi değişebilir. Yani mesela bazısını bir, şu kadar süre yatırırlar, bazısını bu kadar süre yatırırlar. Maddenin ne kadar kullanıldığına bağlı.
Hı hı.
Ondan sonra kullanım sıklığına bağlı. E, madde edinilen yollara bağlı. Yani e, bir kere çocuğun sosyal çevresi ve arkadaş çevresi değişecek. Yani değişmesi gerekiyor. Değişmediği takdirde bu süreçlerin herhangi bir anlamı yok. Yani zaten oraya gittiğinizde e, gerekli ve yetkili kişiler size bu konuda e, gereken açıklamayı yapacaklardır. Ama bizim arındırma süreci dediğimiz bir süreç vardır.
Hı hı.
E, maalesef e, yani kimse istemez ama bu sürece e, katlanmak zorunda kalabilirler. Bu süreçte karşı karşıya kalabilirler. Bu çocuklarının iyiliği içindir. E, kötülüğü için değildir. Yani o süre zarfında ama e, bunun yanı sıra psikiyatristlerden, psikolojik danışmanlardan veya psikologlardan kesinlikle destek almaları gerekebilir. Ee, bizim arındırma süreci dediğimiz süreç iki ile altı hafta arası e, sürer. Kişiden kişiye göre değişir. Ama psikososyal destek bir yıl sürebilir, sekiz ay sürebilir, e, bir yıldan fazla sürebilir. Kişinin e, tedaviye yaklaşım şekli ve verdiği cevap veya gösterdiği direnç bu süreci arttırabilir, kısaltabilir.
Hı hı.
Bu çok önemlidir.
Hı hı.
Evet. Ee, şunu da ekleyeyim. Ee, herkesin maddi durumu, maddi koşulları e, bu desteği sağlamaya yetmeyebilir.
Hı hı.
Şöyle, e, ücretsiz destek veren e, devletimizin bazı kuruluşları var. Onlardan da destek alabilirler. E, psikososyal destek, yani on iki yaş ve üzeri e, ücretsiz destek veren bazı kuruluşlar var. Bunları da isterlerse e, paylaşabiliriz ilerleyen süreçlerde. E, benim söyleyeceklerim bu kadar. E, ve şöyle bitirmek istiyorum.
Hı hı.
Çocuklarımız e, bizim e, bu dünyaya diktiğimiz fidanlarımızdır. Yani fidanlarımız derken nefesimiz aslında yani. Ağaç nedir? Nefestir. E, eğer çocuklarımıza gereken özeni, gereken e, değeri verirsek e, fidanlarımızı kesmemiş olur, yeşertmiş oluruz. Ve kendi nefesimizi kesmemiş oluruz. Çocuklarımıza lütfen gereken özeni ve ilgiyi sağlayalım, gösterelim.
Faydalı ve yararlı bilgileriniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki programlarda sizi aramızda görmeyi tekrardan isteriz.
Teşekkür ederim. Çok güzel bir program olduğunu düşünüyorum. Ee, Hatay Vatan T V ailesine de ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum.
Bu haftalık Uzmanına Soruyorum programının sonuna geldik. Bir dahaki hafta görüşmek dileğiyle.